Stickmenin dondu şu an kamera. Beşinci videosunu çekeceğiz. Beşinci oyunu değil. Beşinci, beşinci videosu. Ben bunları alıyorum. Niye en baştan başlıyor? Bozuk oyun. on ikinci seviyedeyim hala. Bin gel ya, beş yüz gel neyse. Bine yakındır. Hangisiydi? Ya oynamıyorum. Büyük oyun. İlk önce en sevdiğim oyundan başlarız. Kendim siyah yaptım. Siyah güzel bir renk. Yakışıyor ona. Canavarmış gibi. Türk Türkiye'den korkuyor. Ay, kamerayı almışım, patladım. Kamerayı tutuyormuşum meğersem. Siz oraya bakın. Bakın. Ay. Çerçeve tur. Çerçeve. E, ortada olduğum için patlamadım. Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah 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 eyvah. Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Ve yes baby. Siyah renk de bana yakıştığı için. Türkiye canavar gibi olduğu için çok yakışıyor. Hemen hayalet oyunumuza girelim şu harita. Ee, beni yakalayamazsın düdük hayalet. Bak bana gelme. Kamera sen şurada dur. Ne ara ben kazandım be? Dur bir hayalet olup onları yakalayacağım. Bir yakala beni. Heh, gel buraya yeşil. Gel buraya yeşil, seni yakalayacağım. Mavi asla yakalamam. Gel buraya, yakaladım seni. Neyse şimdi yine düzgünce oynayalım. Bak şu hayaletin yanına yaklaşmak amacıyla yaklaşmıyorum. Benim benim yanıma geliyor. Benim. Ben sana ben, imdat imdat beni kurtar beni kurtar. İmdat imdat. Arkadaşlar. Ben şu an en kenardayım. En kenarına baktığım için sizden bakmış olabiliyorum. Eee imdat, ben burada kaldım. Oh, beni yakaladı, beni sokmadı. Beni soktu, beni soktu, beni soktu, beni soktu. Beni soktu. Yes. Sonunda kaçtım. Beni oyundan yok atmamış. Yine oynayacağım. O zaman niye ben çıktım? Ona mı tıkladım? Ona mı tıkladım? Şuna tıkladım ha. Yine oynayacağım. Çok komikti. Uzun sürdü bir de ya. Onlar bot nasıl uzun sürebiliyor? Bak bana gelme. Bak bak abi kendi kendine. Ee, beni yakalama.
Bak bot gibi ölecekler. Zaten botlar. Aa! Ölüyordum az daha. Yine oynayacağım. Çok güzel ya. Eee, ben onun yanına gelmişim. Bari bana yakalama, bari bana yakalama. Bari bana yakalama, maviyi yakala. Mavi, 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 mavi. Beni yakalama. Oh mavi güzelce. Aa! Sıkıştırdım beni mavili. Şimdi züttür züt diye öleceğiz. Ayaz gel bak. Ay! Uy dibindeydim. Beni niye yakalayamadı? Ay, beni gelmeyin, bana gelmeyin, beni beni gelmeyin, beni gelmeyin. Yeşil öldürürlerse bari kaç, bari kaç, beni yakala. Ay, bana geldiler imdat. Öleceğim, öleceğim. Yes. Kazanıyorlar böyle arkadaşlar. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir kişi abone olmuş. yirmi dokuz aboneyim yalnız. Teş- size çok teşekkür ederim. Teşekkür. Bu kadar bebek misiniz yani? Bir daha oynayacağım. En sevdiğim oyunu bunu yapmak istiyorum. Ya siz de hemen ölüyorsunuz. Ay, son bir kere oynarsam şey olacak. Seviyemi atlatacağım. Eee, gel ay. Gelemez, gelemez ki gelemez. Yes. Evet, şimdi seviyemizi atlayabiliriz arkadaşlar. on üçüncü ne diyor? Parti, parti. Parti ustası diyor. Parti yazmış. He, o I olduğu için. Bakalım en sevdiğim oyun artık o. Yok hala bu. En sevdiğim oyunu bunu yapmak için bunu yapacağım. Ay, dibine gitmiş. Video çekiyorum. Bana gelmeyin, bana gelmeyin, bana gelmeyin, bana gelmeyin. Allah rızası için. Bana geldiler, bana geldiler, bana gelmeyin. Ben onlara gidiyorum, bana gelmeyin ne alaka? Yine. Mesela diğeri direkt bu oyun varmış oyunda bir tek. Ona oynuyoruz. Neyse ondan sonra başka bir tane oynarız. Bana gelmeyin, bana gelmeyin. İyice yakınlaşıyorsunuz. Bana gelmeyin. Allah rızası için bana gelsin. Tabii şimdi başka bir tanesini oynayabiliriz.
Bu harita daha güzel. Bunu seç artık. Seç. Heh. İyi, al şunu. Mis gibi dönebiliriz burada. Oh, Türk bayrağımızın tadını çıkarmış. Ne güzel. Bence bomba çıkma. Aa! Yakalayacak, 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 yakalayacak mavili. Patla artık. Yes. İmdat. Aha, ben bir hile biliyorum. Buradan geliyorsun. Buradan böyle yavaşça bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra alıyor size hile. Bu kadar basit. Tabii şarjdan. Neyse zaten şarjı çoktu. Bu kadar basit. Duydunuz mu beni? iki Eylül. Bir kişilik bir bir bu olsun. Muhe. Bakın şöyle bir kedi var ya. Muhe. Aç artık, aç artık, aç artık. Ha, bir şükür. Bir şükür, bir ey. Bana ne, bana ne, Allah rızası için bana ne. Bana ne, oyun dondu, bana ne ya. En benim başta. De donma, don. Oğlum bana donma ki kazanayım. Tabletimde biraz abartarak oyun yükledim ya. Ya ka Aa! Ya bana ne ya? Düzgünce geç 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 geç. Geç bana gelinmesinler. Geç. Şıp diye. Ya donma artık. Ee! Ya yeter vallahi de çıldırtacağım beni oyun yeter. İyi. Geç geç geç, mavili geliyor, geç. Oy, çekil çekil Allah. Ah, şöyle düş de bir güzel olsun ha. Sarıl beni geçemez. Sarıl sarıl. Parmağım gözüküyor. Ne? Ölecektim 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 ölecektim. Koş koş. Ee, öleceğim diye hissediyorum. Öleceğim. Mavi çekil, Allah rızası için çekil ha. Şöyle. Beni kimse geçemez. Beni kimse geçemez. Beni kimse geçemez. Herkes aynı ya. Herkes aynı puanda. Mehmet Akif, Düdük Mamat Akif. <laughs> Ne oynasak? Şurada bir fil var, görüyor musunuz? O fili nasıl yenebiliriz? Tabii ki de fili yeneceğiz. Ama fil yok yani, şaka ettim. Komiklik olarak dedim. Aynen, çok komik. Aynen. Aynen öyle. Bir. Ya sola mı seçseydim? Solak da öyle. Siz daha iyi görürsünüz. Sol ak. Solak. Solak ve parmağımı görmezsiniz. Solak nasıl yapacaktık? He, şuna gidecektik. Sağlakmışız. Ben zaten solak. Solağım ama şimdi değil. Bunda yaptım siz rahatça görün diye ama oynayabileceğim mi bilemiyorum. Yani zar zor oynuyorum. Al şunu, al şunu. E, bir şükür. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Gidemiyoruz. Of ya. Ama sağlakta da iyi oynuyorum he. Koş koş. Eee ben topu atmadım. Ver şunu topu. Mavinin. Ne? Yes baby. Yeah. Al şunu, al şunu. Alamadı ki. Allah rızası için. E, ver şu topu bana. Yeşili ver ver. Sarı sen de kalecinin üstüne atıyorsun. Ondan sonra kazanamıyoruz işte. Ben sağlığa alışıyorum ha ya en son.
Kim o?
Ee, ne oynasak, ne oynasak, ne oynasak arkadaşlar, ne oynasak? Dinozor. Ben bunda iyi oynayamam ki. Sağlığa seçtim siz görün diye yaparım ama görmeyin diye. İlk defa öldüm. İlk defa. Hatta ölmedim. Ölmeden kapattım. Ama ölmüşümdür yine ama kapatmak üzereydim. O sayılmaz yani. Hiç ölmedim oyunda. Oh my gosh. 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 Oh, mis gibi geçiyoruz. Sonu yok oyunun ya bildiğiniz. Ama iyi dayandılar ha arkadaşlar. Hadi ne olur ne olur ye. Üç kişi kazandı. Bir tek yeşil düştü. Yeşil de ezikmiş. Eee dizimi kırdım. Şşt, sesi çıktı. Kupalara bakalım. Kupalar. Kupalara niye bakıyoruz? Şunu bir al. Yo yo haftanın top.
Liderler. Yes baby. Geçememişler. Ama azıcık oynuyorlar. En ezik kim? En eziğe buradan bakacağız. Çünkü burada. Uuu, dört yüz puandalar. Ee, bu kadar puana ben bile yapamam. Şıp diye o puanları geçerim. Ne oynayacağız arkadaşlar? Ne oynayacağız? Tabii ki de abone oynayacağız. Ne diye sorarsanız açınca görürsünüz. Aa, burada çıktı. Sağlak yaptığım için oldu. Siz o kadar büyük yapamazsınız dostum. Yes baby. Bak bir, bir tek ben o kadar büyük yapabilirim dostum. Yeşile bak, kendi kuyruğuna çarptığı için. Mavi bizi dondurdu. Arka, ee, ben kamera burada, kamera kamera. Ya yeşili ilk önce ben öldürecektim. Neyse en ileride ben varım. Aa, herkesi donduracağım, herkesi donduracağım. Donun. Öyle kalırsınız. Ya ne güzel yeşili yiyecektim. Yes, onlar da hiç yapamamışlar. Cücüklere bakın, cücüklere. Önce yaparsınız. Ee, bu arada sizin için sağlığa seç. Aa, sağlığa seçtiğim için şey paralar da solda mı olacak? Yok, hala sağdalar. Eee, bu oyunu ben çok iyi oynuyordum. Ne oldu? Neyse geçeriz. Geçeriz bebeğim. Eee, e ne oluyor? Ee, geç. Ee. En baştan oyun donuyor. Bam diye ölüyoruz arka. Allah'ım ya Rabbim. Alıyoruz bir tane. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Duruyoruz, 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 gidiyoruz. Alta koyduk. Bam diye öldük. Yani o oyunun amacı bu kadar. Bam diye arabaya çakılıp ölmek. Çekil, çekil, çekil. Çekil. Al şundan bir tane. Babşi, babşi, bab, babşi, babşi, bab diye öldük. Acele et, acele, acele. Ee, ben üç tane mi topladım şu ana kadar? İyi. Donduğu için oynatamıyorum. Neyse.
Şunu. Bam. Bir, iki, üç. Şibop şibop bop şibop şibop bop şibop. Bu haritayı seçtim. Görmediyseniz umurumda değil. Umurumda olan tek şey haritayı görmeniz. Saçmaladım saçmaladım. Tabii ki de niye öyle bir şey diyeyim ben. Komikliğine dedim. Aynen çok komik. Aynen aynen. A, I, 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 A, B, C, D, E, F, G. İmdat! Kurtarın beni. Bu, bu kurtarın beni bu karlı toplardan. Kurtarın beni karlı toplardan diyorum. Taşlardan. Bir de top diyorum ya. <laughs> Top ne? Ee, ne oynayacağız arkadaşlar? Tabii ki de oynayacağız. Şimdi up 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 up. Daha aşağı inip yukarı çıkıp kazanacakmış. Çok gittiği için bam diye öldü. Yes baby, direkt geçerler. Bebeğim bu kadar oralara bakmadan şıp diye. İyice saçmaladım. Hazine arayanları oynayalım. Şıp diye sizi diyorum. Sağlak yaptığım için sağdan başlıyorum. Çok güzel bir seçim oldu. Eee mavili enayi. Neyse ben sağlak yapmasam da bir solak olsun. Gizliliğe tıkladım. Yanlışa bastım. Ha, tamam. Ama benim parmağım şimdi görünecek mi ya? Siz göremeyeceksiniz. Bu olsun ya. Tam parmağımı değdirmeye dikkat ederim. Değdir. Akşam. Şuradan. Arkadaşlar ee, anladı. Parmağım gelince bir şey olmaz yalnız. E siz enayi idare edersiniz yani. Bu ne ya?
İki oyuncu nasıl kazandı? İki tane birden nasıl kazandı? İki tane diyor. Şaka yaptım. Siz kandırmak için dedim ama çok kandınız ha. <laughs> Bak şunu alıyoruz arkadaşlar. Tabii ki de bu bölüm. Kılıçlı enayili. Bam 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 bam. Bana değdi. Bana değdi, ben ölmek üzereyim. Yarım canım yarım, canımın yarısı geçti. Şimdi benim pat diye yeşil öldürmem lazım. Yeşil öl, yeşil, yeşil. Bana kılıçla dalmayın efendim. Aa, öldüm öldüm sizi. Bakalım kim kazanmış? Yeşil oyuncu kazanmış en başta. Ya hak! Hak! Ya hak dediğimizde şıp diye öleceğiz. Osmanlı ölümü. <laughs> İyi. Benim canım ne ara azalabiliyor? Eee paş diye. Ah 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 ah. Oh. Yeşilin canı çok. Aa, mavinin canı niye bu? Ay, ben dayanamam buna. Ben dayanamam. Ben dayanamam. Öleceğim, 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 öleceğim. Benim ölmemem lazım. E ya git artık. Şurada çıktı, şurada bir şey çıktı. Bu şurada bu çıktı. Son bir tane dayak yersem, dayak diyorum. Şey yersem, kılıç yersem öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öleceğim. Gelme bana, gelme bana, gelme bana, gelme bana. Gelme bana. Al şunu. İnşallah, hadi inşallah ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Şurada çıktı, şurada bu çıktı. İmdat, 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 imdat. Tima, Tima. Eee bu hiç ölmüyor ki. Öleceğim, öleceğim. Mini minnak. Huza huzak canım kaldı. Huza huzak. Ya bana ne, baştan başla. Tekrar oyna. Mini minnak. Huza huzak. Huza huzak. Huzak diye bir düşüş lan. Ölüş. Pişu. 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 Çişu. Ya piu. Hadi sarılı ölecekmiş zaten. Sarılıyı öldürelim. Bir can gitmiş oluyor. <laughs> Can derken yani sarılı gitmiş oluyor. Can ne alaka o zaman dostum? Oy, sarılıyı nasıl öldürdüm? Mavi gel bakalım. Aa, herkesin canı az. Bir tek benimki çok. Ama onlar kendi savaşsın. Çünkü daha kolay olur.
Oh! Aha. Bana şey kaldı. Yeah! Siz orada tartıştınız. Ama ben abuzu aguzu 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 yaptım. Neyse. Size görüşürük. Bay bay. Görüşürük. Bay bay.